Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bisikletle dün ne yaşadıklarımızı anlatacağım. Dün arkadaşlar beyaz boya aldım, yanak yapacağım dedim. Tekeri çevirmeden böyle direkt sıktım, janta geldi arkadaşlar. Ben de sonra iki jantı da, sadece ön jantı çok rezil oldu. Şöyle rezillikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Gittim mavi boya aldım tekrardan. Maşaya yeniden boya vurdum. Sonra öbür maşaya vurdum. Buraları boyadım abi arkadaşlar. Boyadım. Arkadaşım tekerin üstüne full abandı için şöyle çok güzel şeyler oldu. Ama beyaz boya alıp yeniden bunları şey yapacağım. Siyah boya da alacağım arkadaşlar. İlk beyazını almayı düşünüyorum. Şöyle Mustafa Kemal yazısına da böyle, imzasına da böyle şeyler geldi. Şöyle arkadaşlar, arka güzel oldu baya. Ayaklara da vurdum arkadaşlar. Bir de maske taktık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yeniden boyarken görüşürüz.